Kemal'in şarkısı çıkmış deniz. Dur onu da izin de bir rahatlayın siz. Ne şarkısı çıkmış lan? Kendine müzisyen şarkı. Bu mu? Kemal arama artık beni. <laughs> ne alaka ya? Ben amacın kötü değildi. Bir dakikaya alttaki alttaki mevzu ne söylediğim mevzu ne değildiz. Beni Elendiz. <laughs> Bugün bana, yarın sana. Her yerden silmişsin, bir de burada engelle. Çok soğumurumda sen ma karnı boyar, yengelle. Gözlerin süturi açmışsın ama biraz gel Gitar yeni mi bu? Ben bu gitarı bilmiyorum. Beni buradan engelleyen Çok da sanma Karnım doyar gel <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bu aralar çıkan birçok klipte ya makara şey var Herkes ölmüyor mu sonunda? Biraz Reymen'in kliplerinde çok görüyorum. Adam sürekli ölüyor ya. Bir gömüyor, bir çıkıyor, bir tabuta giriyor. <laughs> Aman abi dur TikTok bağımlılık yapan şarkıları boş ver. Ben ne yaptım ki sana? <laughs> Harbiden böyle troll bir şarkıda bile tüylerim diken diken oldu. Ne yazalım buraya bir şey yazalım. Rakır roll mu yazalım yazmışlardır lan onu. <laughs> Rock and Roll. Yak <laughs> da Eleren Disney yani alakamını koyum Eleren Disney yazılır mı oraya? Tamam.